Şimdiki sorumuz canlı alemleri ve özellikleri konusundan gelmekte. Ökaryot hücre yapısına sahip bazı canlılar aşağıda verilmiştir. Bu canlılarda aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir? Canlılara baktığım zaman amip, paramesyum ve öglena görüyorum. Üçü de tek hücreli protist canlılardır. Bakalım şıklara. Bölünerek üremeyi gerçekleştirme hepsi için ortak özelliktir. Amip her yönden, paramesyum enine ve öglena boyuna şekilde bölünerek üreme gösterir. B şıkkına bakıyorum. Kloroplast organeli ile fotosentez yapma. Amip ve paramesyumda kloroplast organeli bulunmaz. Bu canlılar heterotrof beslenen canlılardır. Ancak öglena'nın kloroplastı bulunur. Ve öglena hem ototrof hem heterotrof beslenen bir canlıdır, aklımızda bulunsun. C şıkkına bakıyorum. Kendilerine özgü organik molekül sentezleme, hemen aklımıza protein sentezi geliyor. Tabii ki tüm canlılarda ortak olduğu gibi amip, öglena ve paramesyumda da bu durum ortaktır. Kontraktil koful ile fazla suyu dışarı atma. Kontraktil koful tatlı sularda yaşayan protistlerde gördüğümüz bir organeldir. Hücre içine giren fazla suyu dışarıya göndererek homeostaziyi sağlar. Amip, öglena, paramesyum hepsi tatlı sularda yaşayan protistler olduğuna göre bu da ortak olacak. E şıkkında da tatlı sularda yaşayabilme denilmiş, söyledik. Hepsinin ortak özelliği. Ortak olmayan özelliği arıyorduk. Öyleyse cevabımız B şıkkı olacak. Daha fazla soru çözümü için beğenip takip etmeyi unutmayın.